Bir zamanlar iman, emek ve haysiyet bu toplumun omurgasıydı. Mahallede komşu, çarşıda esnaf, camide cemaat vardı. Ama o bin yıllık birikim irtica safsatasıyla yok edildi. İrfan yuvalarımız, medreselerimiz, loncalarımız ihya değil imha edildi. Devletle millet arasına set çekildi. Ve Anadolu köksüz ve kimliksiz bir millet idealine doğru sürüklendi. Yıllarca bastırılan hakikat Anadolu'da birikti, birikti, gün geldi bir volkan gibi patladı. Milletin vicdanından milli görüş doğdu. Batı'nın kültürel tahakkümüne, ahlaki yıkımına ve ekonomik sömürüsüne karşı o ses haykırdı.
Bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan?
Önce ahlak ve maneviyat, adil düzen, ağır sanayi hamlesi, bir milletin öze dönüş hareketi. Ama ırkçı emperyalistlerin karanlık yüzü setler çekti, tezgahlar kurdu. Yıllar sonra onun gölgesinde var olanlar sizdeniz dediler. Fakat aynı istikamette yürümediler. Maddeyi ihya, manayı ihmal ettiler. Camiler çoğaldı, cemaat azaldı. Külliyeler yükseldi, hikmet göz ardı edildi. Borçla dönen bir ekonomi, faizle dönen bir düzen. Üretim yerine ithalat, alın teri yerine kolay kazanç teşvik edildi. Bir sistem değil, kara düzen inşa edildi. Önce milletin geleneksel kurumları, sonra devletin kurumsal yapısı yok edildi. Bugün nesillerimiz hem milletsiz hem devletsiz. Ne aile kaldı, ne mahalle, ne de meslek. Tarih boyunca nice destanlar yazan aziz millet, hayatta kalmak için her şeye mecbur bırakılan kalabalıklara dönüştürülüyor. Şimdi karşımızdaki tehlike, ırkçı emperyalizmin dinsiz ve mülksüz insanlardan oluşan bir cahiliye toplumu arzusu. Bu toprağın kadim ruhunu çalmaya kalkanların karşısında sadece sarsılmaz bir iman durur. Aziz milletimizin özü, milli görüş.